Bugün yeni Cadılar Bayramı güncellemesini deniyoruz. Şurada bir tane Candy Corn Hunt var. Hunt. Birinci ben Easy'den başlayacağım. Easy. Easy. Ben biliyorum yerlerini şimdi bunların. Şöyle ben yapmıştım bunu. Bunu da alalım. Bunlar görünüyor. Şunu da alalım. Ben görmemiştim. Onun için onu birinci aldım. Baba. Hobiş. Hobiş. Böyle. Bunu yapmak istiyordum gerçekten sizinle. Çok eğlenceli oldu. Ben takır takır bulurum çünkü arkadaşlar ben yapmıştım bunu. Siz ne, video çekmemiştim, ona gitmenize gerek yok. Burada olmalıydı galiba. Yok, burada yok. Şuralara bakalım. <clears throat> Biraz uzaklarda da olabilir. Arkadaşlar, medium olunca bence çok zor olabilir. Nerede bu? Gözümün önünde görmüyorum resmen. Evet, bu ne bakalım? Bakalım mı arabaya? Nerede acaba? Bakalım neredeymiş? Arabacık. Arabacık, arabacık. Bak işte burada. Konum ortaya çıkamıyor. Şunu alalım. Bakalım nasıl bir arabaymış. Küçücük araba ya. Çok tatlı. 5 hız, 55 hız yapalım. Şöyle. Bu nasıl araba? Ben bunu süremiyorum. Çok zor gerçekten arkadaşlar. Ben bu arabayı süremem. Onun için bay bay. Hemen Uber'lerine geçelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hemen. Arkadaşlar, bu arada cadı karakteri yaptım. Çok tatlı olmadı mı? Ayakkabılar uyumlu. Ama cadı şeye taptım. Bak buldum sadece. Arkadaşlar başka şey bilmiyorum. Biliyorum da. Neyse. Hard ehtreme. Ehtreme çok. Ehtreme'ye gidelim mi? Insane. Insane. Arkadaşlar Insane'i bilen var mı? Ben bilmiyorum. Ehtreme'yi de bilmiyorum. Siz söyler misiniz? Yani ben bilmiyorum bunu. Medium'a geçelim. Sıra sıra. 30 ve 20 mi? Of. Uzaktan başladı. Olamaz. Bunu bulduk. Yapacağım. Orada gördüm. Şurada arkadaşlar. Birisi de burada. Onu gördüm orada. Koş. Aldım. Arkadaşlar hiç zor gelmedi bana biraz. Orada görüyorum ben hepsini. Arkadaşlar şimdi medium ya. Onun için olabilir.
Size de gösteriyorum buradan. Arkadaşlar siz de yapabilin diye, böyle arabaları alabilin diye gösteriyorum size. Daha çekilmemiş galiba bunlardan, değil mi? Ayşemece arada olur değil mi ya? Ayşemece arı her zaman çekiyor video. Başka günler çekiyorum. Hop. Atladım. Yani o her gün çekiyor video. Ben birkaç günden sonra çekiyorum. 11 oldu şu an. Aa, şurada var. Bakıyorum. Oo, okulda da varmış. Arkadaşlar birbirlerine yakınlar resmen. Çok yakınlar. Arkadaşlar ben de size göstereyim. Ha, orada da var, gördüm. Orada da. Bak işte. Orada görünüyorsun sen. Biraz zorluk yok. Arkadaşlar bize daha çok kolay. Görüyor musunuz? Çok kolay yapmışlar. Ama bakalım Hard'da nasıl bir şeymiş. Hard bence çok zor olabilir. Ben Hard'a girmiştim, 35 tane varmış. Yani ben de bir tane gireyim. Üç çocuk girmiş. Ben bir tane bunu süreyim. Bakayım bir. Aa, birisi aldı arabayı. Zaten ben de aldım arabayı. Şurada gör. Aa, arabam. Araba ne lan? Tövbe yarabbim. <laughs> Lan çok yavaş bu ya. Tamam, çıktım. Buraya yakın olmalı. Biraz inceleyelim. Ha, şurada. Aa, burayı bir şey hatırladım. 2023'te hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir dakika. Uzatmayalım. Nerede var başka ya? Bulamıyorum. 18, son kaç tane kaldı? Bir tane yok. İki tane kaldı. Son iki tane kaldı. Buluruz biz, buluruz. Bir şey bulacağız değil mi? Yani ben videoyu durdurası değilim. Şimdi arkadaşlar siz de bulun diye ben videoyu çekiyorum. Hoba. Bir tane kaldı. Hemen aramamız lazım. 5 son 4 dakikam kaldı. Arkadaşlar belki de başka bölümde yaparız. Yani arkadaşlar bu seri bitmese yani. Bir tane kaldı. Hadi bitti. Bakalım nasıl bir... Aa, deneyelim mi? Bakalım bir. Şöyle deneyelim. Haba. Diyorum bir dakika. Bir dakika. Bu kız ne yapıyor ya? Arabalar. Ay.
Nerede bu ya? Şöyle bir araba. Bizi çalmasınlar diye kapatayım şunu. Hemen deneyelim. Bence aynısıdır. Aa! Ateşli. Bu ne ya? Hoşuma gitmedi bu. O daha tatlıydı arkadaşlar. Bu daha tatlı değil mi? Bu çok tatlı. Hemen arkadaşlar zaman bitmeden hemen yapmalıyız. Zaman çatmasa ne? Arkadaşlar ne yapalım artık? Hard. Güzel oda galiba. Bakalım bir. Hard da güzel ya. Aa, bunu bulamayacağız galiba. Zordan bak. <laughs> Ne güzel. Şuraya tırmanmak 25'miş. 25 miydi? He, aldın onu biliyoruz. Biliyoruz da ama ben... Kızım benim aldığıma bak. Bir dakika arkadaşlar, bize artistik yap taslıyor. Son 3 dakikamız kaldı arkadaşlar. 3. bölüm gelecek galiba. <sighs> Aa, bu arada ev de varmış. Onu da inceleyelim. Arkadaşlar ben süslemeyi düşünüyorum. Süsleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir bahçesi var. Güzel bence. Gayet normal. Şöyle bir süsledim ben. Şöyle de salonu var. Şöyle mutfağı var. Şurada da bir yer var. Bakalım. Burayı süslemedim arkadaşlar. Görmemiştim. Şu yukarıda da böyle biraz süsledim. Şöyle bir oda var. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İkinci bölüm gelecek. Bay bay.